Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Evet. Ve yekuluna atfun ala ma zükira minel fi'lil menfiyyi el munbi'i an kemali fadâati ma yahiqu bihim mineşşerri ve gâyeti hevli matlaihi bibeyani ennehum yekulûne inde müşahedetihim lehu hicran mahcura diyor. Bu ve yekulûne menfi bir fiilin üzerine, menfi olan fiilin üzerine atıftır. Ki o da la buşra yevme izin lil mücrimin var ya, yani çünkü o la yubeşşeru dedik yevme izin yevme yeravnel melaikete, o gizli olan la yubeşşeruya zarftır. İşte bu o menfi fiile atıf diyor. Ona atıftır. O el munbi'i, bu fiil, o menfi fiil şunu ifade ediyordu. An kemali fadaati ma yahiqu bihim mineşşerri, onları kuşatan şerrin çok kötü olduğunu ve gayeti hevli matlahi, çıkışının da çok son derece korkunç olduğunu. İşte bir beyanı şununla beyan ediyor. Yani aslında doğrusu munbiun olması daha uygundur. Atfun ala ma zukira minel fi'lil menfiyyi munbiun. Çünkü bu munbiun atfa bağlıdır. Yani atfun munbiun. Bir atıftır ve munbiun haber veriyor. Şimdi el munbiiz marife olarak okuduğumuzda bu el fi'lül menfinin vasfını anlatmış oluyor. Halbuki onu anlattı yukarıda. Burada şunu anlatmaya çalışıyor. Niye bu ve yekulûne hicran mahcura cümlesini atfetmek suretiyle neyi kastetti? Bundan dolayı Allahu alem o böyledir. Atfun ala ma zukira minel fi'lil menfiyyi munbi'un an kemali fadaati ma yahiqu bihim mineşşerri ve gayeti hevli matlahi. Bu onların çok, onları kuşatan azabın çok kötü olduğunu veya onları kuşatan kötülüğün ki yani azaptı zaten. Çok kötü olduğunu, son derece korkunç olduğunu haber veriyor. Neyle bu atıf, matuf cümle haber veriyor? Bir beyani ennehum, şunu açıklamak suretiyle ya yekulûne inde müşahedetihim lehu. Onlar o cehennemi, o ateşi veya onları kuşatan o şerri görünce ne diyecekler? Hicran mahcura diyecekler. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yani el-munbi'u o eliflam yanlıştır. Bu şeyin katibin yani nasıhın kaleminden sehven çıkmış. Evet. Onlar onları kuşatan o şerri, kötülüğü görünce hicran mahcura diyecekler. Ve hiye bu hicran mahcura kelimetün bir kelimedir. Yetekellemûne biha Araplar bunu söylüyorlardı. Ende liqai aduvvin mevturin yani intikam peşinde, mevtur, intikam peşinde olan bir düşmanla karşılaştıklarında, çünkü o intikam peşinde olan o düşmanın ne kadar acımasız olduğunu, ne kadar böyle kinli olduğunu ve düşmanını alaşağı etmek için hiçbir fırsatı kaçırmadığını bildiklerinden dolayı onunla karşılaştıklarında hicran mahcura derlerdi. Veya ve hucumi naziletin hailetin, onların başlarına bir nazile, nazile burada musibet demek. Kaza, bela, musibet. Onların başına bir musibet geldiğinde o musibet de hailetin, korkunç bir musibet geldiğinde mesela aniden sel bastı veya fırtına oldu veya maazallah yangın oldu, çıktı vesaire. Bunun gibi böyle bir korkunç bir musibet de geldiğinde hicran mahcura derlerdi Araplar. Ve yada'unaha mevdi'al istiazeti. Bunu istiaze yerinde kullanırlardı. Haythu yatlubûne minallahi teala en yemna'al mekruha felâ yelhakahum. Çünkü Allah'tan şunu talep ediyorlardı bu cümleyle, yani o mekruhu, o Sıkıntıyı kendilerinden men etmesi ve ta ki o sıkıntı onların başına gelmesin diye. Fekânel ma'na, öyleyse manası nes'elullaha teala en yemna'a zâlike men'an ve yahcurehu hicren. Allah'tan şunu diliyoruz ki bunu bizden men etsin ve yahcuruhu hicra, yine men etsin. Bir nevi atfı tefsirdir. Evet. Bu <clears throat> fekânel mana da olabilir ve fekeennel mana da olabilir. Yani sanki mana böyledir. Evet. Sizin nuska öyle mi?
Peki.
Ha, o da olabilir yani. Fekeennel mana, yani sanki mana şöyledir. Ha niye bu zanni ifade eden keenneyi kullanmış? Çünkü müşriklerin böyle bir niyetle söylediklerinden emin değildir. Müşriktir. Müşrikler de böyle Allah'a sığınma aklına gelir. Öyle. Ve kesrul ha'i hicren, o hanın kesri tasarrufun fihi, onda bir tasarruftur. Li ihtisası bi mevdi'in vahid. Çünkü bir yerde kullanılıyor. O da nerede? Bu yani o musibetin başa geldiğinde. Evet. Kema fi qa'deke ve imrake. Burada da kesreyle kullanıldığı gibi. Ve kad kuri'a hucran bidammi. Dammeyle de okunmuş. Vel mana, ayetin manası ennehum, o müşrikler yatlubûne nüzûlel melâiketi aleyhimusselam, meleklerin nüzulünü talep ederler ve yakterihunehu, ve bunu istekte bulunurlar. Ve hum izâ ra'avhum, ve onlar melekleri gördüklerinde kerihu liqâehum, onlarla yani meleklerle buluşmaktan hiç hoşlanmazlar. Eşedde kerahat, çok kerahat ederler. Ve feza'u minhum fez'an şedîde, ve onlardan çok da korkarlar. Ve kâlu, ve derler ki, şunu derler, mâ kânû yekûlûnehu inde nüzûli hatbin şeni'an. Kat biliyorsunuz büyük iş demiştik. Şeni ileri düzeyde kötü olan bir büyük iş başlarına gelen o hicran mahcura ifadesini melekleri görünce bu ifade kullanırlar. Ve hulûli be'sin şedîdin fadî' ve şiddetli çok kötü bir be's, bir savaş, bir sıkıntı başlarına geldiğinde hicran mahcura derler. İşte Kıyamet gününde melekleri, hani dünyada melekler gelsin diyorlardı ya, ama kıyamet gününde melekleri görünce de böyle diyecekler. Çünkü kendilerini bekleyen kötülüğün ne kadar büyük olduğunu, ne kadar zor olduğunu anlayacaklar ve böylece insiyaki bir şekilde hicran mahcura diyecekler. Ve dolayısıyla yani şeyin Ebu Suud Rahimahullah'ın anlatımından şu netice çıkıyor. Ve yekulûne hicran mahcura, Seyyid Kutub'un ifadesiyle o tabloyu canlandırma noktasında. Yani o onların melekleri, kıyamet gününü, hesabı, azabı görünce onların o durumda, o görme durumunda uğradıkları büyük sıkıntıyı böyle adeta gözler önüne sermek için, tasvir etmek için ve yekulûne hicran mahcura ifadesi gelmiştir.
Ben şimdi
Ve affedersiniz, bunu özellikle bu ifadeyi kullanan müşrikler çok daha cümlenin nasıl bir mesaj verdiğini çok daha iyi anlıyorlar. Biz sadece anlatıyoruz. Ama onlar bilfiil bunu şey yapıyor.
meallere baktım da neredeyse hepsinde, yani Elmalı Hamdi Yazır dahil, Hasan Basri Çantay dahil, hepsi bu hicren mahcura sözünün meleklere ait olduğu noktasında meal ediyor. Yani şöyle, Hasan Basri Çantay meali, azap meleklerini görecekleri gün evet o gün günahkarlara hiçbir sevinç haberi yoktur. Melekler onlara size müjde yasak edilmiştir, yasak diyeceklerdir.
O la buşra yevmedin mücrimine'nindir.
Bir de ve bu ne? Hicren mahcura.
Onunla ilgili ne söylüyor?
Evet. Melekler onlara size müjde yasak edilmiştir, yasak diyeceklerdir.
O şeyin
La buşra yemedin mücrimin ve yekune hicren mahcura. Yani hicren mahcura o buşra müjde size.
sanki o cümle la buşra yevmedin lil mücrimine tefsiri.
Hocam şimdi şöyle diyor. Azap meleklerini görecekleri gün evet o gün günahkarlara hiçbir sevinç haberi yoktur.
Evet.
Bu bitti. La buşra lehum.
Ha.
Melekler onlara boşuna beklemeyin, size sevindirici haber imkansız diyecektir. Veya işte Hasan Basri Çantay, melekler onlara müjde yasak edilmiştir. Hicren mahcura.
Hı.
Yine mesela Elmalı Hamdi Yazır, melaikeyi görecekleri gün mücrimlere o gün müjde yoktur. La buşra, yasak yasak diyecekler. Aynen böyle.
Yani o biraz daha bu şeye yakın.
Yani bu son onların nasıl bilmenin midir?
Bu elmalan dedi.
Elmanın. Yasak yasak diyecekler.
Yani melekler yasak değil mi?
Ama sanki onun cümlesi sadece melekler diyecekler diye kayıtlı değil.
Yani hocam hemen hemen bütün meallerde
O manayı da verecek sanırım. Ama fakat Allahu Alem Ebu Suud'un verdiği ve bu anlatımıyla bunların müşriklere ait olması da yani çünkü o tabloyu, o meşhedi canlandırıyor o yönden. Peki vel mana ennehum yekuluna
söylüyorum.
evet ve mahcuran diyor, mahcuran sıfatun hicren onun sıfatıdır. Varidetun littekidi o yanlıştır. Benimki ve iradetun littekidi yanlıştır nuska. Varidetun littekidi. Sizin nuska nasıldır?
Ve iradetü.
Yanlıştır, yanlıştır. Yani sıfatun lihicran bu mahcuren hicr için sıfattır. Varidetun littekidi. Tekid için gelmiştir. Kema kalu nitekim mesela buna benzer Araplar zeylun zailun veya leylun elyelu dedikleri gibi. Yani o leylun elyelu, elyelu leylun için tekit etmek üzere gelmiş bir sıfattır. Zail de zeylunu tekit etmek için gelmiştir. Ve kile kimisine göre yekuluhel melâiketu. Melekler bunu söyleyecekler. Yani yasak yasak. İknaatan lil kefareti kafirlerin umudunu kesmek. Yani bimana haramen muharramen aleykumul gufran.
Evet.
Allah'ın mağfireti size haramdır ve o haram da haram kılınmıştır. O tekit için. Veya cennet size haramdır veya müjde size haramdır. Ne demek? Ey cealallahu teala zâlike haramen aleykum. Allah bunu size haram kılmıştır.
Evet.
Ama diyor ve leyse bivâzih. Diyor bu açık değil yani. Yani dolayısıyla birinci mana özellikle dediğim şekilde o meşhedi tasvir etme noktasında müthiş bir cümle. Yani bir Arap bunu deyince, duyunca böyle adeta yüreğinin ağzına gelmesi lazım. O korkunç konu.
Neredeyse 10-15 meal vermiş biri
Ya araştırmamışlar veya Türkçe onu daha rahat görmüşler. Sanki Türkçe'ye daha rahat gördükleri için. Evet. وَقَدِمْنَا اِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ. Onlar Yapmış oldukları, onların yapmış olduğu amele yöneldik. Yani bu ifade de hakikaten çok böyle güzellik yönünden cümle çok önemli bir cümledir. Biz onların yaptığı amele yöneldik. فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Onu ne yaptık? Dağınık toz haline getirdik. Yani bu tabi neden kinayedir? Yokluktan kinayedir. Yani onların amellerini yok ettik. Çünkü iman olmayınca bir salih amelin kişiyi cehennemden kurtarma adına vereceği bir fayda yoktur. Beyan li hali ma kanu ya'melunehu fid dünya. Bu diyor onların dünyada yapmış oldukları amellerin vaziyetini açıklıyor. Min sılati rahimin ve igâfeti melhufin ve qira dayfin ve mennin ala esirin ve gayri zâlike. Bir akrabalık ilişkisinde bulunmak, yok sıkıntıda olan birisinin igâfe yardımına gitmek, ve qira dayfin bir misafire ikramda bulunmak, ve mennin ala esirin bir esire minnet edip onu serbest bırakmak, ve gayri zâlike ve başka min mekarimihim o Arapların güzel iş hasletlerinden ve mahasini mulleti o güzel işlerinden ki lev kânû amiluha ma'al imani eğer o güzel şeyleri imanla birlikte yapmış olsalardı lenâlu sevabaha onlar onun sevabına nail olacaklardı. Bitemsili halihim burada onların durumu şuna benzetilmiş. Ve hali amalin ve amellerin durumu el mezkureti zikredilen amellerin durumu bihali kavmin khalefu sultanen bir kavmin yani sultanlarına yani padişahlarına muhalefet eden ve ista'sav aleyhi ve ona karşı isyan eden bir kavmin durumuna benzetmiş. O da ne yaptı? Fekadime o padişaha yöneldi. İlâ eşyâihim onlara ait eşyaya yöneldi. Ve kasada mâ tahte eydihim ve onların elinin altındakilere kastetti. Feenha aleyha bil ifsadi ve tahriki onları yakmak, bozmak suretinde onlara eğildi. Ve mezzakaha kulle temzikin ve bütün eşya ve mallarını paramparça etti. Bihaythu lem yeda leha aynen ve la esera. Öyle ki onların mal mülküne ne ayn ne iz, hiçbir şey bırakmayacak şekilde mallarını yok etti. Onun için bu ifade çok anlamlı. وَقَدِمْنَا اِلَى مَا.
Allah bu suuda rahmet etsin. Hakikaten çok güzel. Evet. Ey amidna ileyha, yani biz o amellerine yöneldik. Ve abtalnaha ey azharna butlanaha bil kulliyeti, biz o amellerin tamamıyla boş olduğunu ortaya çıkardık. Yoksa min gayri en yekune hunake kudumun ve la şey'un yuksadu teşbihuhu bihi. Yoksa burada bir kudum olduğu için değil. Yani Allah neye yönelmiş? Ona doğru gitmiş. Öyle bir şey yok. Veya ve la şey'un yuksadu teşbihuhu bihi veya bir bu ifade uygun değil. Ve la şey'un yuksadu teşbih. Yani amelin ona teşbihi kast edilmeyen veya kudumun ona teşbihi kast edilmeyen bir şey de yok orada. Bu biraz sıkıntılıdır çünkü Allah Celle Celaluhu onun amellerini yok etme iradesi buna benzetilmiş. Dolayısıyla yani Ebu Suud Rahimahullah ve la şey'un yuksadu teşbihuhu o ifade Allahu alem uygun değil. Vel hebâ'u, heba yani toz, şubhu gubari, toz gibidir. Yura fi şu'a şemsi yatlu'u minel kuvveti minel hebveti, yani o hani pencereden kuva şey denir. Yukarıdaki baca. Eskiden malum bu soba moba kalorifer falan yoktu. Evin ortasında bir baca olurdu. O bacanın tam karşısında yerde ateş yakılırdı ve o ateşin dumanı o bacadan çıkardı. Kuva o ne denir? Evet. İşte bu efendime söyleyeyim bacadan içeriye dalan güneş ışınlarında görülen o parçacıklar, zerrecikler, heba onların adıdır. Ve bu heba minel hebveti, hebve kökünden müştaktır. Ve hiyel gubaru, ki o da hebve gubar demek, toz demek. Ve mensuran sıfatuhu, gubar hebanın sıfatıdır. Şubbihe bihi, o gubara benzetilmiş a'maluhumul muhbatatu, o yanan amelleri ona benzetilmiş. Hangi konuda? Fil hakareti, değersiz oluşunda ve ademil cedva, ve bir fayda vermeyişinde. Sümme sonra o amelleri bil mensuri minhu, Fil imtithari, yani dağılmakta onların amelleri o dağılan toz zerreciklerine benzetilmiş. Bihaysu öyle ki la yumkinu nazmuhu, onu bir araya getirmek mümkün değil. Ev veya diyor ki biz deriz ki mef'ulun thalitun, üçüncü mef'uldür. Hani gubaran cealna fiil, ha birinci mef'ul, hebaen ikinci mef'ul, gubaran da üçüncü mef'ul. Ancak İbn-i Malik rahimehullah özellikle üç mef'ule mutaddi olan fiil bağlamında alimlerin ittifak ettiği aleme ve ara. Yani nahvciler Arapçada üç mef'ule mutaddi olan aleme ve ara konusunda ittifak etmişler. Ama bunun dışında nebbe'e, enbe'e, habbara, ahbara ve haddese. Bu beş fiilde muhalefet var. İbn-i Malik Arap şiirlerinden deliller, yani örnekler getirerek bu üçünün de beşinin de bazen üç mef'ule müteaddi olarak kullanıldıklarını görüyoruz. Ama bunların arasında ceale yok. Yani onun için Ebu Suud rahimehullah ev ceale mef'ulen thalithen min haythu ennehu kel haberi ba'del haberi. Yani ikinci haber gibi. Ama ikinci haber şey olmaz ki yani. Üçüncü mef'ul olmaz. Kema fi kavli teala kunu qiradeten khasiin. Allah Celle Celaluhu İsrail oğullarına siz maymun olun, pis olun, rezil olun. Yani kıradeten kunu için birinci haber, khasiine ikinci haber. Burada da hebaen birinci mef'ul, mensuran üçüncü mef'ul ama buna katılmıyoruz. Bu kıyas-ı ma'al farıktır. Çünkü mübtedanın haberi, onun taaddüdünde ihtilaf asla yok. Nakıs amiller nevasıhtan olunca onların da haberinin taaddüdünde sıkıntı yok. Ama üç mef'ule mutaaddi olma sıkıntılıdır. Demin dediğim gibi İbn-i Malik sadece bu beş fiili zikrediyor. Ceale'nin üç mef'ule mutaaddi olduğunu hiç görmedim. Evet. Ve burada duralım arkadaşlar. İnsan doymuyor ama falan vakit yetmiyor. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn velhamdülillahi rabbil alemin. Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum. İnşallah ayın 15'inde buluşmak üzere.
Yine mevcut mu?